Hazreti Adem babamız yasak ağaçtan, yasak meyveden yiyince Cenab-ı Hakk'ın şu hitabına muhatap oldu. Mel'une el arzu lleti hulikte minha la'neten tetehavvelu thimaruha şevka. Senin yaratıldığın toprak öyle bir lanete çarpılacaktır ki meyveleri dikene dönüşecektir. O zamana kadar ne cennette ne de dünyada muz ile Arabistan kirazından daha kıymetli bir ağaç yoktu. Ama o günden sonra dünyadaki bu iki ağaca varıncaya kadar birçok kıymetli ağaç dikenli oldu. Muz ağacı evvelce dikensiz iken bu lanetten sonra dikenli oldu. Rabbim bizleri lanete uğramaktan korusun.